Her taşın altı sıkı yönetim. Bütün sokaklar mavi bere. Seslere sağırlaşır kulaklar. Ne komşu ağıdı duyulur, ne kayıplar yargılı yargısız, ne açlar, açlık grevleri, ne ölüm oruçları. Her ev kendine kapanır. Kendini dinler gece olunca. Unutup diğerleri.
Benim adım Zehra. Ben ve kardeşim Canan, biz ilk değildik ölüm orucuna yatan. Doktor Hikmet'ten Nazım'a, Kemal Pir'den Mazlum Doğan'a, nice yiğit, nice güzel insan yatmıştı ölüm orucuna. Nicesi katledilmişti direnişte.
Benim adım Canan. Birlikte büyüdük Zehra'yla. Birlikte ölmeye yattık. F tipi denilen zindanlara bir avuç ışık girsin diye mücadele ettik. Üç adım voltayı, bir avuç gökyüzünü, üç cümle sohbeti çok gördüler zindanlardaki yoldaşlarımıza.
Önce İstanbul Üniversitesi'nde okuyan kızım Zehra başladı ölüm orucuna. Sonra da Ege Üniversitesi'ndeki Canan. Zehra'yı kabullenmiştim. Ama herkes bırakın dememi bekliyordu. Ama bırakın demek boşunaydı. Kesinlikle kararlıydılar.
Biz de isterdik sevgilimizle el ele gezmeyi, evlenmeyi, çocuklarımızın olması. Hayat söndürme operasyonuna hayata dönüş dediler. Geç de olsa açığa çıktı cezaevlerinde yapılan katliam. Kaç yoldaşımız diri diri yandı. Kaç yoldaşımız polis kurşunuyla vuruldu. O güzel çocuklar devlet dersinde öldürüldüler.
Bırak dediler, bırakın dediler. Yazık olacak size. Zorla serum vermek istediler. Kabul etmedik. Başka çaremiz kalmamıştı. Aydınlar geldiler, arabulucu oldular. Bir can, bir insan bizim için önemlidir. Bırakın ölüm orucunu dediler. Biz de isterdik bırakmayı. Hiç olmazsa isteklerimizin bir bölümünü kabul etselerdi.
Bırakın dedik. Bırakmadılar ölüm oruçlarını. Yakınlarını devreye soktuk. Yalan vaatlerde bulunduk. Gün be gün eridiler ama eritemedik inançlarını. Canı cehenneme hepsinin dedik. Ama aydınlar boş durmadı.
Koşuşturup durdular. Boşu boşuna öldüremeyiz bu çocukları dediler.
Bırakın diyemedim canlarıma. Gözümün önünde eriyip gittiler. Ama gülümsemeleri eksilmedi dudaklarından. Baba diyen sesleri titremedi hiç. Bırakın demek istedim mi? Belki. Belki. Ama ölmeye yatan bu kadar insan varken ve birer birer ölürken canlarımız, ben nasıl bırakın diyebilirdim ki? Nasıl?
Bırakın diyemedi. Taş kalpli baba diye suçladık onu. Örgüt tehdit ediyorsa koruyalım sizi dedik. Ama ne baba ne kızları teslim olmadılar bir türlü.
Bırakın demedim. Hiç olmazsa biriniz sağ kalsaydınız diyemedim. Boynuna sarılıp ağlarken gözyaşları gözlerime aktı. Gözyaşlarım yüreğine aktı. Ağladık. Ağladık ama göstermedik kızlarımıza ağladığımızı. Ana yüreğim paramparça oldu. Yalvardım Tanrı'ya çocuklarım yaşasın diye. Devlet bir damla ışığı, üç adım voltayı, bir avuç gökyüzünü çok görmesin diye.
Üç adım voltayı, bir avuç gökyüzünü, üç cümle sohbeti çok gördüler bize. Çok gördüler bize. Çok gördüler bize.
Armutlu'da ölüm orucunda yatan insanlarla ilişkim Gülsüm Han'ın ölümüyle başladı. Beni oraya çeken, belki de gözlerimle gördüğüm bu insanların ölümünün bende yarattığı depremdi. Aynı yatakta yan yana uzanmış, bedenlerini ölüme yatırmış iki kız kardeşin aydınlık yüzlerinde ölümün izlerini gördüm. Zehra gülümsüyordu. Ancak Canan sona yaklaştığını anlamış gibi donuk gözleriyle konuşmaya çalışıyordu benimle. Canan'ı uzun boyuyla kucağıma alıp yatağına yatırdığımda ağlamamak için zor tuttum kendimi. Şenay da Canan gibi zor konuşabiliyordu benimle.
Garip bir aseton kokusu yayılmıştı evin her tarafına. Ölüm orucundaki insanların vücudunda bu koku yayılırmış. Keskin bir koku. Ölüm kokusu.
Bazıları artık tamamen benliğini yitirmişti. Odalardan birinde can çekişen bir direnişçi güçlükle konuşabiliyordu benimle. Benden kaneviçe istedi. Bir daha buraya gelirsen bana kaneviçe getir. Mavi olsun. Çok severim mavi. Titreyen sesi kulaklarımda hala. Ona kaneviçe götüremedim. Bir hafta sonra ölmüş ölüm orucunda. Sultan diye başı bantlı bir kız vardı. Canan'ın günlüklerini gördüm. Canan on dokuz yaşında. Daha on dokuz yaşında bedenini ölüme yatırdı. Zindandaki yoldaşları için. Üç ay önce öldü ölüm orucunda. O ev, o güzel insanların bulunduğu ev, polis tarafından basıldı. Dört insan öldürüldü o evde. Dört can. Biri de sultan. Alnından vurdular onu.
Onlar bilerek baş koydular bu yola. Biz bilerek baş koyduk. Nice canlar düştü toprağa. Daha güzel, eşit ve adil bir dünya için. Çocuklarımız için, sizin çocuklarınız için. Sizin, sizin.
Üç adım oltayı, bir avuç gökyüzünü, üç cümle sohbeti çok gördüler bize. Çok gördüler bize. Çok gördüler bize.
Dedim ya, dünyaya rezil olmak vardı işin içinde. Yoksa umurumuzda değildi çocukların ölmesi. Aydınlar koşuşturup durdular. Tam anlaşma noktasına varmıştık ki ipler koptu.
Ne kadar da ufalmış bedenin, gözyaşıma sığdın sen. Açlık mı yemiş ömrünü yavrum, al sütümü iç kız.